Zan iki türlüdür. Hüsnü zan, suizan. Allah'a karşı hüsnü zan beslemek iki türlü olur demiş alimler. Bunlardan bir tanesi Allah Azze ve Celle'nin kainatta her şeyi yaratmış olması ve bunu bir hikmete binaen yaratması. Yani Allah Azze ve Celle güneşi yaratmış, vardır bir bildiği. Biz bilmesek de hikmetini vardır bir bildiği demek. Bak hüsnü zan yapıyorsun. Allah Azze ve Celle akrebi yaratmış. Normalde zararlı bir hayvan ama Allah bunu yarattıysa vardır bir bildiği. Allah yılanı yaratmış, vardır bir bildiği. Mutlaka bir hikmete binaen yaratmıştır. Bunu söylemen Allah hakkında hüsnü zanda bulunmandır işte. Olması gereken budur. Müslümanın yapması gereken budur. Hikmetini bilse de bilmese de, çünkü neden? Allah'ın bütün isim ve sıfatları mükemmeldir, kemaldir. Kemal olduğu için sana düşen böyle düşünmektir zaten. Aksini düşünmemen lazım. İkinci bir Müslümanın hüsnü zan beslemesi gereken nokta ise kendisi hakkında Allah Azze ve Celle'nin bir şey takdir ettiği zaman hüsnü zan beslemesi. Allah bunu benim başıma getirdiyse vardır bir bildiği. Bunda da vardır bir hayır demek. İşte bu Allah hakkında hüsnü zan beslemek. Onun için bir, kainatta yaratılmış şeyler hakkında hüsnü zan beslemek. İki, Allah Azze ve Celle'nin kendisi hakkında takdir ettiği şeyler hakkında hüsnü zan beslemek. Bir de olumsuz, bizim konumuzla ilişkili olan meselesi vardır ki bu da nedir? Bu da suizan. Yani Allah Azze ve Celle bir şeyleri yaratmış ama haşa ve kella diyorum, saçmalık olsun diye yaratmış. Haşa, böyle bir şey olabilir mi? Yani Allah düşün ağacı yaratmış, bu ağacı işte Allah'ın ağacı diye dalga geçiyorlar bazen. Ya bundan ne olacak? Bu çölden ne olacak? Bu deveden ne olacak? Gibi sanki yaratılmış olan şeylerin veya başımıza gelen bazı olayların sanki kendiliğinden gelmiş, Allah bundan habersiz, sanki o konuda Allah Azze ve Celle'nin hiçbir iradesi, kudreti, hikmeti yokmuş gibi davranmak. İşte bu da suizandır. Allah hakkında cahiliye zannıdır ki dediğim gibi bütün şirklerin temeli zaten budur. Temel budur. Allah hakkında suizanda bulunmaktır. Onun için dedim, Kitab-ı Tevhid'deki bütün şirk çeşitleri, imanı bozan unsurlar, imanı düşüren meselelerin hepsinin temelinde cahiliye zannı yatar. Haksız yere Allah hakkında cahiliye zannında bulunmak yatar diyebilirim.